Den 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 den. Den den den. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanala özel bir unicorn dergisi açacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Sebastian ve Melisa da burada arkadaşlar. Evet Sebastian Bey, çekilir misiniz acaba? <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle bir unicorn dergisi. Ee, içinde, içinde unicorn defteri, unicorn tacı, sihirli kutu ve çıkartmalar varmış. Ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtık. Şu an çok merak ediyorum. Evet, en alttan başlamak istiyorum. En altta çıkartmalar var. Çok güzeller.
Ben şundan bakmak istiyorum.
Sonra böyle pullu bir şey var ama ha bu çantaymış arkadaşlar. Bunu da yapacağım. Böyle çok o, kutuymuş pardon. Ee, aa, unicorn tacı da var arkadaşlar. Bunu da yaparım. Dergi ve defter arkadaşlar.
Ben dergisine hemen bakmak istiyorum.
Evet.
Bakalım.
Ee, dergisine bakalım. Böyle en başta unicorn var arkadaşlar. Böyle gökkuşağlı bir şey var. Yine böyle unicorn var. Aa arkadaşlar Bloy bebek şeyinde de vardı. Bakıyorum şimdi. Ben Ekim ayında doğdum. Göz alıcı. Bu özelliklerim yok. Unicorn adıymış. İsmimin baş harfi olarak da çikolata. Acaba Melisa ne oluyor? Melisa da vanilyalı e, vanilyalı ay ışığı oluyor arkadaşlar. Siz de buradan bakabilirsiniz ne olduğunuza. Şimdi geçelim. Eşsiz bir unicorn falan diyor. Burada resim çizeceğiz galiba.
Evet galiba.
Burada böyle aktiviteler var arkadaşlar. Böyle dersler yazıyor burada. Dersler falan yazıyor. Burada Sebastian da burada arkadaşlar.
Hayır Sebastian.
Arkadaşlar küçük bir aksilik <laughs> oldu. Ee, şimdi devam edelim biz. Böyle örgü örmeyi gösteriyor arkadaşlar. Örgü öremeyen arkadaşlarımız için de uygun bir şey. Ben önceden ikili örgü örüyordum ama şimdi üçlü örgü örüyorum. Bir tane boyama var burada arkadaşlar.
Burada da.
Böyle çok güzel boyamalar var. Çok hoşuma gitti. Unicorn süslü odalar diyor. Böyle şu bir poster galiba. Bakıyorum arkadaşlar, poster mi? <gasps> Çok güzel arkadaşlar. Böyle arkadaki posterin devamı. Burada dileğim, hayallerim falan yazıyor.
<gasps> Arkadaşlar ben bunları biliyorum. Bunları sonra suya atıyorlar, patlıyor. Yani patlamıyor da rengi e, şey oluyor. Au! Sebastian. Arkadaşlar çok güzel kurabiye yapımları var burada. Yine burada da e, şeyler var arkadaşlar. Bir alışveriş unicorn bu, bu derginin yapımcılarının bir unicorn alışveriş sitesi var herhalde. Orada nelerin olduğunu gösteriyor. Burada unicorn ebelemece diye bir oyun var. Burada unicorn çizme şeyi var arkadaşlar. Burada hep dergilerin sonunda olur ya, o şeyler var arkadaşlar. Burada unicorn tatlı avı diye bir şey var. Burada da devam var arkadaşlar. Evet böyle. Şimdi bunları dikkatlice bakmak istiyorum. Böyle mor bir unicorn tacı var. Bence çok güzel arkadaşlar. Şu an çok merak ettim.
Ben moru çok severim arkadaşlar. Artık pembeye geçtim, mora başladım.
Arkası da böyle altın rengi. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa üzgünüm. Burada da kutu var arkadaşlar. Bu böyle kumbara gibi bir şey mi acaba? Yine bunun arkası da altın renginde. Çıkartmalar var birbirinden tatlış. Böyle unicorn, gökkuşağı falan. Defteri de verir misin Melisa?
Tabii nerede?
Evet arkadaşlar, defteri de burada. Böyle bir unicorn var. Elinde cupcake tutuyor. Ve dergisi zaten göstermiştik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ama bir bakalım e, dergimizden neler çıkmış. Unicorn çıkartmaları, unicorn kutusu, unicorn tacı, unicorn dergisi ve unicorn defteri. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu da kanala özel bir dergi açılımı oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.